Biz listeye elemanlarımızı ekliyoruz ve bunlar arasında biri bitince bir sonrakine geçiyor. Aynı anda ileri geri butonlarına basarak da bir önceki ve bir sonraki şarkılara ulaşabiliyoruz. Bu projeyi yapmak için öncelikle sizden bir şarkı sınıfı yazmanızı isteyeceğim ve bu sınıfta sadece şarkı adıyla şarkının süresi bilgileri olması yeterli. Daha sonra programda şarkıların listesini tutan bir albüm sınıfı olmalı ve bu albüm ne olacak? Burada ürettiğimiz şarkıları barındıran bir yapıya sahip olacak ve bunları bir array liste tutması isteniyor bizden. Daha sonra farklı albümdeki şarkıları listede eklendikleri sırayla tutmamız isteniyor. Buradaki albümleri falan işte main metotta oluşturup daha sonra bunları da yine bir array liste tutabiliriz. Şarkılar çalma listesine eklendikten sonra bir menü gelsin ve bu menüde çıkış, sonraki şarkı, önceki şarkı, aynı şarkının tekrar çalışması ve oynatma listesinde bütün şarkıların listelenmesi gibi bazı seçimler olması lazım. Bir şarkı oynatma listesine eklenmeden önce o şarkının da bir albümde yer almasını şart koşuyoruz. Tüm listeyi gördüm. Bir sonraki şarkıya gittim. Bin dereden su getirsemi tekrar çalıştırdım. Tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Peki ben buradan geriye gitmek istediğimde soluk sola, geriye git, iki yabancı, iki yabancıdan bir ileri git, soluk sola, bir ileri git, bin dereden. Listenin sonuna geldik. Listenin sonundaki Ama Evlisin şarkısı bakın çalıştırılıyor. Bir öncesine gel, vazgeçtim. Baktığımız zaman Ama Evlisinden bir önceki de vazgeçtim. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde çalışıyor.